Arkadaşlar şimdi biz ekip olarak ikinci videomuzu çekiyoruz. 25 Mart 2020 günlerden cuma, mübarek bir gündeyiz. Saat kaç saat şu an?
9'u 20 geçiyor.
9'u 20 geçiyor. Günün anısı olsun diye çektik. Gördüğünüz gibi dedemiz bizden veda ediyor. O yüzden bir günün hatırası olsun diye bir video çekelim istedik. Buradan siz değerli seyirciler çok merak ediyorsunuz. Bu ekip çok güzel bir kadro olduğunu. Evet dede, senin duygu ve düşünceni almak istiyorum. Bizden memnun kaldın mı?
Hepinizden memnunum.
Kamera şurada dede.
Hepinizden memnun kalın. Allah, peygamber sizden razı olsun.
Amin.
Allah yedi ceddinizi cennetine koysun. Allah yedi ceddinizi cennetinize koysun.
Amin.
Allah yedi ceddinizi cennetine
Amin. Hep beraber.
Hep beraber.
koysun.
Amin ya.
Zaten
Bu videoyu seyredenler de yedi ceddini koysun değil mi?
bu videoyu seyredenin de yedi ceddini cennetine koysun. Bu videoyu kim seyrediyorsa, seyretmeyen ve seyreden onun da yedi ceddini cennetine koysun.
Amin.
Ya Allah ya Gavs, ya Allah ya Gavs, ya Allah ya Gavs.
Amin. Ya Allah ya Gavs.
Allah.
Bu videoyu seyredenin de yedi ceddini Rabbim cennetine koysun, muvaffak eylesin.
Cemalullah'ını nasip etsin. Cemalullah görmeyi nasip etsin.
Aynen Cemalullah'ını nasip eylesin.
Dede, cennette Allah huri kızı verecek. Öyle bir şey var mı ya?
Onun rızasını versin. Başka hiçbir şey. Onun cemalini versin bize.
Sayın seyirciler, biz Allah'ın rızası peşinde huri kızı istemiyoruz.
Bir şey iste. Ben bir şey istem.
Biz ilahi rıza istiyoruz.
Bugün 2'de Menzil Şerif'e gidiyorum. Hepinize dualarla döneceğim.
Duayla.
Dualarla devam edeceğiz.
Evet, Suriyeli kardeşim Ahmet, Suriyeli kardeşim Safi. Ahmet kardeşim, duygularını alabilir miyim? Şimdi dedemiz veda ediyor. Senin duyguların, düşüncelerin nedir?
Dua mesela.
Yani hüzün, mutluluk. Dede gidiyor.
Mutlu.
Dede, hüzünlüsün.
Çok. Vallahi çok dedi.
Ay, evet.
Vallahi çok. Ben seni çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum. Vallahi çok seviyorum.
Evet, sevgi budur işte. Sevgi budur.
Evet, canım.
Vallahi.
Safiye sarılmadın ama.
Baba, bir dakika.
Safiye sarılmadın.
Mustafa,
Ömer, Cennet.
Cennet, çok öpüyorum.
Ömer.
Eyvallah.
Evet,
Evet.
Bir dakika, bir dakika.
Taha neydi?
Velid.
Velid, Velid.
Mustafa, Cennet, Ömer.
Evet.
Evet.
Heh.
Elhamdülillah.
Çok sağ ol.
Ay canım.
Allah razı olsun. Safiye sarılmadın.
Safi.
Vedalaşma.
<laughs>
Evet sayın seyirciler, duygulu bir an.
Safi. O, Veliyant, öpüyorum.
Eyvallah abi.
Veliyant.
Bana da sarıldı abi dedi. Oho!
<laughs>
Oho dedi. Oo dedi. Oo, oy oy oy. İşte mutluluk bu işte. Sevgi bu.
Evet.
Parayla mutlu bulamazsın ama inançtan mutluluğu bulabilirsin.
Hakikaten.
Dört kalp bir araya gelince, Allah için bir araya gelince arada ne olur?
Hakikaten doğru yani.
Muhabbet olur, güzellik olur.
Yani.
Kalp güzel, kalp güzel, kalp güzel.
Elhamdülillah. Eyvallah çok sağ
Benimki de idare eder işte böyle.
Tabii bizim kalbimiz güzel olduğu için devamlı sabunla yıkıyoruz.
Arada kaynıyor. Elhamdülillah.
Arap sabunuyla.
Buradan bizi seyreden seyircilerimize ders amaçlı söylemek istediğin nasihatın var mı dede?
Sabret. Sabır, Allah-u Teala iki şey vermiş bize.
ol.
Sünnet, Sünnet, helal para.
İnşallah.
Başka yok.
Önümüz Ramazan. Ramazan'a bir şey kalmadı. Ramazan o bereketi var.
Ramazan'da bütün bereketi var, himmeti var. Bütün Müslüman aleminin hepsini kutluyorum. Gönülden Allah hepimizi cennetine koysun.
Bizi sevenlerle beraberiz.
Amin, amin.
Bizi sevmeyenlerle beraber değil.
Ya Allah ya Gavs, ya Allah ya Gavs. Gavs'ta beraberiz, Gavs'ta beraber. İnşallah bizi Gavs sever, bizi yanına alır.
İnşallah.
Gavs sever, bizi Rabbim yanına alır. Gavs sever, Rabbim bizi yanına alır. Gavs'ımız sever, Rabbimiz bizi yanına alır.
Cuma günün bereketine faydalanmak adına bir dua edelim. Ya Rabbil Alemin, Ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Dört gönlü yine bir araya getirdin. Senin rızan için bir araya geldik.
Amin.
Şu Cuma günü hürmetine Gavsımız Seyyid Albaki Hazretleri'nin makamını yücelt.
Amin.
Ona sağlık, sıhhat, afiyet ihsan.
Sayılarını çoğaltsın.
Sayılarını çoğalsın.
Heh.
İrşadını en kısa zamanda ulaşacağı yere ulaştır Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbil Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Biz de senin rızanı talep ettik. Rızana ulaşanlar olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bize hem manevi saadet hem huzur saadet ihsan eyle Ya Rabbil Alemin.
Amin.
Bizim kardeşliğimize şahit olan meleklerin, şahit olan kardeşlerim var. Bizim kardeşlerimiz bu dünyada da ahirette de senin razı olduğun kardeşler zümresine nasip ihsan eyle Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Peygamberin Habibi Kibriyan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ümmet olarak o peygamberin istediği ümmet olacak ahlak, takva, güzelliğe bizi büründür Ya Rabbi.
Amin.
Biz sensiz hiçiz, biz sensiz nefes dahi alamayız. Vermiş olduğun ömrü senin yolunda harcamak istiyor gönül ama sen dilersen senin yolunda harcayabiliriz. Sen dilemezsen biz harcayamayız.
Amin. Amin ecmain.
O iman, takva, ihlas senin dilediğin kullar üzerinde zuhur eder.
Ecmain.
Dile Ya Rabbi Alem, seni zikredecek bedene sahibiz ama sen müsaade edersen o bedende biz seni zikredebiliriz.
Amin.
Onu biliyoruz ki sen müsaade etmesen biz seni ne yapsak ne etsek zikredemeyiz.
Amin.
Ya Rabbil Alemin, ilahi huzuruna bizi senin istediğin şekilde almayı, senin istediğin şekilde o takvaya, ihlas bürünmeyi nasip ihsan eyle.
Amin.
Dostun Seyyid Albaki Hazretleri'nin peşinden sünnet seni uymayı bize nasip eyle.
Amin.
Ona sadık olmayı nasip eyle.
Amin.
Bu videoyu seyreden kardeşlerimize ve buradaki dört kulun geçmişlerini, ölmüşlerine rahmet eyle.
Amin.
Kabir azapları varsa üzerine kabir azaplarını dindir.
Amin.
Makamlarını cennet bahçesinden bir bahçe eyle.
Amin. Amin.
Onları toprağın üstünde kavuşamadığı saadatların toprağın altında kavuşmalarını nasip ihsan eyle.
Amin. Amin.
Mehdi Aleyhisselam'ın askeri olacak olan askerlerin bizim neslimizden, soyumuzdan olmasını nasip ihsan eyle.
Amin. Amin. Ya Allah ya Gavs.
Bu videoyu seyreden kardeşlerimizin soyumuzdan olmasını nasip ihsan eyle ya Rabbil Alemin.
Ya Allah ya Gavs. Amin. Ya Allah ya.
Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu bize vermiş olduğun bu ömrü senin yolunda harcamayı nasip ihsan eyle.
Ya Allah ya Gavs.
Bizi senden alıkoyacak olan nefsimize, şeytanımıza bizi baş başa bırakma ya Rabbil Alemin.
Amin.
Ümmetin Muhammed'in kurtuluşu için bu kapıların güzelliklerini, bu kapıların sayısını artır ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, ya Erhamer Rahimin, biz senden razıyız, sen de bizden razı ol ya Rabbil Alemin.
Amin. Amin.
Biz Habibi Kibriyan'dan razıyız, sen bizden razı ol ya Rabbil Alemin. Biz senin dostun Seyyid Albaki Hazretleri'nden razıyız, sen de bizden razı ol ya Rabbi.
Amin. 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 Ya Allah ya Gavs.
Ya Rabbil Alemin, Ya Erhamer Rahim, bu duaların kabul olduğu dualar zümresine eyle, el hak eyle. Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kabul olan duasının İçine bu duayı el hak eyle ya Rabbil Alemin. Dostun Gavsun Seyyid Albaki Hazretleri'nin kabul olan duasının içine el hak eyle ya Rabbi. Ya Rabbil Alemin, ya Erhamer Rahim. Sen bizi imtihan edensin. Sen bize sabır ver.
Allah'ım.
Sen bize sükunet ver. Sen bize vereceğin o güzel nimeti hak edecek niyetleri kalbimize, gönlümüze ihya eyle ya Rabbil Alemin.
Allah'ım.
Senin ilahi rızanı kazanmayı bize lütfeyle ya Rabbil Alemin. Ya Rabbil Alemin, ya Erhamer Rahimin.
Amin.
Devam et.
Rabbim. Rabbim. Pazar günü Raşit Erdoğan, Raşit Erkan inşallah hayırlısıyla en güzel ehliyeti vermeyi nasip ve münesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Raşit Erkan'a en güzel ehliyeti vermeyi pazar günü nasip ve münesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Çoluk çocuğuna başla ya Rabbi. Ailesine bağışla ya Rabbi.
Amin.
Huzur, sükunet nasip eyle ya Rabbi. Bizi de sevmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bizi de sevsin ya Rabbim.
Amin. Amin.
Raşit Erkan, Naci Baba bizi sevmeyi nasip eyle. Şefaatine nasip eyle ya Rabbi. Mekanı ışıklarla cennet nasip eyle. Işıkların nur içinde yatsın ya Rabbi.
Amin.
Annem, babam, tüm Müslümanların yedi ceddi cennetinde nur olsun.
Ya Rabbil Alemin, Ya Erhamer Rahimin, gavsımıza ait olan müritler, onun sayılarını arttır Ya Rabbil Alemin.
Nur olsun. Amin, amin.
Müritlerin maddi ve manevi tüm sıkıntılarını İzzet dergahında gider Ya Rabbil Alemin. Gavsımızın irşadını kolaylaştır Ya Rabbil Alemin. Sofilere verilen vazifeler hakkıyla yapmayı, yapabilmeyi sen lütfedersen, nasip edersen onlar yapabilirler. Lütfeyle Ya Rabbil Alemin, nasip eyle Ya Rabbil Alemin. Bizi senin zatından mahrum eyleme Ya Rabbil Alemin.
Amin.
Günlük hayatımızda seni rabıta ederek, mürşidimizi rabıta ederek günlük hayatımızda sizden beraber olmayı bize lütfeyle Ya Rabbi.
Amin, amin.
Ya Rabbil Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Burada belki bu kadroda evli olan iki kardeşim var. Evine huzur, sağlık nasip eyle.
Evet, ay.
Evine bereket nasip eyle.
İnşallah, inşallah.
Evinde ihlas, takva nasip eyle.
Şükran, şükran.
Dedeme biz ikimiz bekarız. Bize de katında senin razı olacağın eş nasip eyle ki o imanımızı tamam.
Amenna ve saddakta, amenna ve saddakta, amin.
Sırf Hazreti Resulullah Efendimiz sünnet olduğu için imanımızı tamamlamak adına senin katında razı olacağın eş bizlere nasip eyle. Öyle bir eş olsun ki bizi sana hatırlatacak, bizi sana yönlendirecek, bizi sana getirebilecek sebeplere sebep olsun ya Rabbi. Devam et dedeciğim.
Cennet neyini bekler? Ehlini bekler. Cennet neyini bekler? Ehlini bekler. Cehennem neyini bekler? Ehlini bekler. Cehennem neyini bekler? Ehlini bekler. İnşallah uyanık olursunuz. Hep beraber sofiler.
İnşallah.
Hı.
Allah-u Teala Hazretleri Celle Celaluhu bize bu nimeti verdiğin için sana varlığın kadar şükürler olsun.
Amin.
Buradan tüm sevgilerimizi sofilere, tüm ümmeti Muhammed'e getiriyoruz. Biz ümmeti Muhammed olarak tek beden, tek ruhtan ibareyiz.
Amin.
O yüzden bugünün hürmetine, ölmüşlerimize ve gelecek neslimizin hürmetine Rıza İlahi Teala Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'a emanet olun.
Gavsıma hediyeledik. Fatih Şerif'i hediyeyle ya Rabbi.
Siz amin.
Gavsıma hediyeledik. Gavsım işini bilir.
Amin.
Gavsım bilir işini.
Hadi hep beraber el sallayalım.
Hadi Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm.
Allah'a emanet.
Dualarda buluşalım ha.
Ha, hadi.
Sakın ha dua etmemizlik yapmayın.
Dualarda.
Çünkü bir video vesilesiyle biz sizlere dua ettirdiler. Bizim de sizin üzerinizde hakkımız var. İnanıyorum o hakkımızı bir vesileyle, video vesilesiyle siz de bize dua edin inşallah.
Hadi.
Çünkü müminin mümin ettiği dua Allah katında kutsal ve değerlidir. O kutsal olan, değerli olan o duayı hak edenler olmayı bize lütfeylesin Cenab-ı Allah.
Amin, amin.
Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Ha.